Selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Metin Coşkun'la 1 vs 1 atacağız. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankam benim. Şimdi arkadaşlar uzun bir aranın ardından tekrardan Zula'yı indirdik ve hazırsan seninle vs atmaya geliyoruz.
Hadi o zaman başlayalım.
Sen iddialısın değil mi ama bak.
Evet hocam, mousepad şu anda alev atıyor. Fareyi tutamıyorum şu anda. Bu arada bu videoya kaç like gelsin kanka?
Normalde kaç geliyor?
Normalde maksimum 50-60 biliyorsun, kitle çok değil.
Tamam ben bırakıyorum abi. Ben sizden bekliyorum. Rekor yapın. 150 like yapalım. Rekor olsun, tamam mı? Kanalın rekorunu kır. Haydi şimdi oyuna devam edelim. Oyuna da var ya uzun süreden sonra şu an ilk maçım abi. Bu ne oyun mu olmuş lan bu? Grafikleri falan böyle değiştirmişler adamlar. Seni şöyle ilk elden bir uçurmam yok mu peki? Oo, sniper almışsın ama. Öyle anlaşmamıştık.
Hocam yanlışlıkla aldım ha.
Ama hocam ben sniper'sın diye basıyorum seni.
Gladio kazandı. Patlat.
Tamam, şeref elini verdim. Tamam mı?
Vay kanka çok iddialısın ama. Şşş.
Ama bu arada harbiden sniper'a geçecek. Anladınız. O Deagle almış lan. Bende yok ama. Harbiden bu
Kazandı.
hani Zula oynamıyorken bile izliyordum kendisini.
Vuramıyoruz. Eyvallah kardeşim.
Harbi sağlam. Ben artık Kar 98 geçiyorum yavaştan.
Geç bakayım ya. Arkadaşlar biliyorsunuz yani.
Haydi let's go.
Şöyle bir bakalım FPS'im kaçmış.
<laughs> Geliyor.
Abi şu anda FPS yerlerde biliyorsunuz sistemim iyi değil ama.
Çıkış çıktığın gibi öleceğim. Oo.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yani.
İyi, bu kanalda küfür serbestmiş arkadaşlar. Sıkıntı yok ama ben yine etmeyeceğim. O zaman ta
<laughs>
Konuşma lan. Kavuk. Dingük. Adam ol.
O kadar da değil yani.
<laughs>
<laughs> Devam devam devam.
Tamam.
Küfür serbest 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 yani.
Hile, hile kesin hile.
Oo.
Obo neler yapıyorsun? Oğlum ben bu oyunu unutmamışım lan.
Chat.
Kanka çok iyi. Sana birazdan scoop da alacağım bu arada.
FPS'i görüyorsunuz chat.
Vay, yeni Galaktik serisi gelmiş. Hepsini çıkarttım hesabıma. Güzel güzel hesabımı satacağım bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Almak isteyenler ulaşırsa Instagram Metin Coşkun altına. Tamam gel kanka şimdi sen çıktığın gibi öleceksin.
Siki.
Oo. Hep bunu deyince vuramıyorum ama.
Bir one tap deneyecektim. Aa, sniper almış bu.
Gladio kazandı.
Tamam. Ben niye taarruz aldım ki zaten?
Yazık kafana.
Galatik AWP çok güzel abi.
Bombayı kur ve patlat.
Çok iyi yapmışlar bu arada.
Galatik AWP çok güzel. Ayrıca nasıl diyeyim? Galatik Kar 98 kanka. Sadece susturucu kötü. Skopunu takmadım.
Aynen.
Desen olarak çok böyle mükemmel duruyor. Derken bomba geldi. Hocam ama ayıp oluyor.
Ama kanka bir şey diyeceğim.
Gladio kazandı.
Ben senin videonda daha çok konuşuyorum.
Konuşma lan. Kavuk. Dingük. Adam ol.
Anlat ne, nasılsın, ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Bombayı kur ve patlat.
Ben mi? Ya şu sıralar takılıyoruz öyle bir buçuk haftadır yayın gelmiyordu. Bilgisayar sıkıntılıydı. Hala şu anda bile sıkıntı devam ediyor. 40-50 FPS oynuyorum. Lanet olsun yani. Bir sponsor çıkabilecekler
Güzel.
Zula kazandı.
yoruma bekliyorum bu arada. <laughs> Şaka maka bir yana. Bu arada sen Galatik falan dedin.
Bombayı kur ve patlat.
Galatik'le koydun gene mermiyi bize giderek arkadaş.
Ben şu an ayrı ayrı böyle fanteziler dönüyorum senin üstünde. Hiç merak etme ya. İçinden geçeceğim senin.
Bakalım ya maç sonu belli olacak kanka. <laughs>
Tabii canım. Bak hep oraya pusuyorsun ama ayıp oluyor. Lan. Oy az da gidiyordum. Oy. Kanka sen necisin ama öyle. Oğlum o ne lan? O nasıl bomba? Seni sistem vurayım mı? Sistem çok vuruşum var biliyor musun?
Anam. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Siktir.
Mesela bunun gibi.
Zula kazandı.
Sistem es attım. Hadi hayırlı olsun.
Kanka bir şey değil mi? Mermi sıfır.
Bombayı kur ve
Chat şuna bir şuna bir şuna bir.
Birazdan daha sukut da alacağım. Sen merak etme abi. Ben içinden geçeceğim her türlü senin.
Valla sıkı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar şu anda bizim sesimizi duymuyor kendisi, tamam mı?
Sizce bu oyunun sonucu kaç olur? 15 round kurmuş.
Yani Emir Garand'ımızı bilmiyor.
Bence bu 3'le kalacak bu ya. Daha da çıkmaz arkadaşlar.
Zula kazandı.
Cidden.
Eğer para mara verirsen yani durabiliriz, sıkıntı yok.
Konuşma lan.
Bombayı kur ve patlat.
Kim? Ben mi? Aa. Comeback gelecek ama karşı tarafta biliyorsun bunu değil mi?
Ayıp ediyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani.
Aa, karşıda daha iyiyim bu arada.
<laughs> Comeback. Karşıda comeback'in babası gelecek bu arada.
Karşıda daha iyiyim diyorum. Comeback'in babası gelecek diyorsun. İzle şimdi. Oy o nasıl bomba be kanka? O nasıl bir silah lan? Hayatımda ilk defa görüyorum.
Şimdi chat izleyin şimdi.
Bu ne oğlum? O ne oğlum? O nasıl silah?
Siktir, siktir, siktir. <laughs> Öldük amına koyayım.
O nasıl silah?
Şöyle bakayım.
<laughs> Çok iyi kanka ya.
Bombayı kur ve patlat.
8'e 3 neler düşünüyorsun?
8-3.
Canım bir bu arada.
Bir bomba çekeyim.
Öyle zaman kanka.
O ne oğlum siz abi canım bir demez olaydım ya. Canım bir diyen aklıma var ya.
Yazık kafana.
Tamam.
Çaktırmayın çaktırmayın, comeback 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 geliyor bu arada. Cidden comeback geliyor.
Çok, çok el verdim. Ciddi çok el verdim.
Metin Coşkun'un yani verelim yani eline gözüne yani ne bileyim yani. Çaktırmayın bu arada.
Hop hadi görüşürüz kankam ya cidden hani imkanı yok be.
Siktir oğlum.
Vallahi imkanı yok kanka.
Hocam monitör 1000 Hz falan mı monitörünüz hocam?
Bombayı kur ve patlat.
144 Hz ama ben onunla alakalı olduğunu hiç düşünmüyorum. Eskiden de böyleydik. Biz de 60 Hz yollarından geçtik.
Yani hocam 144 olduğu belli birazcık ama bilemedim.
Yok ya pek.
Hele bir tut bakayım.
Bu sen şöyle.
Oha! Orada var ya vurabilirdim seni biliyor musun? Bomba gelmeden sağlık olsun.
Devre. Roller değişiyor.
Süper be kanka ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bir daha kar 98 için 10'a 5. Bak bir daha diyor ki kill alamazsın diyor. Al aldık ilkten.
Chat şimdi.
Sen asıl şimdi asıl şeyi yemedin bekle.
<clears throat>
Biz az mı bomba taktikleri çalışmadık burada? Oo tamam canın neredeyse. Oy benimki de gitti ama. O taarruz almışsın. Vay. Ne oluyor lan?
Bakın.
Demedim. Oha! Sen beni oradan görebiliyor musun?
Evet kanka.
Allah Allah. Dur bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
16 oğlum çok iyi. Şu an 10 round kursaydım içinden geçmiş oluyordum değil mi?
Chat. <clears throat>
Tamam sıkıntı yok. 5 round'un daha var.
10 round kursaydık kanka şey nasıl diyeyim. Çok daha erken geçmiştim ben bu tarafa.
Ha.
Daha erken bir zamanda geçmiş oluyordum. Sen bir nerede bu yolda falan mı bu bombalar nerede bu ya? Aa çıkmış. Siktir siktir. Bombayı da attı oğlum ama. <laughs> Metin ne yapıyorsun ya? Korkutuyorsun beni bak aman.
Oha ya diğer taraftan bakacağını düşünmedim.
Ama yani.
Ben de mi taarruz alayım illa?
Ama yani.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Kanka söyle ama taarruz mu sniper
Bilemem.
Bomba bölgelerini koru.
olduğunu. Ben full sniper geliyorum. Ona göre ben de geçeyim bir şeyler canım ayıp ediyorsun.
Geç geç ya kanka. Kanka ne de olsa VS değil mi? İstersen bak Squad al, istersen AUG al, istersen MPT al, yapıştır bir şeyler. O siktir.
Hadi görüşürüz.
O siktir.
Abi ağla spreyi niye koymadım ben ya?
Bundan bahsetmemiştim ama.
Bomba bölgelerini koru.
Ala sprey
Onu kötü etmişiz.
Ama yani. <laughs> Şimdi canını okudum yani. O son bomba olmayacaktı hocam. Şimdi sen bombanı attın mı?
Allah Allah.
Be direkt zoom shot kanka. Hiç acımam valla. Bak ciddiyim. Benim oynayışlarımı bilen bilir.
Konuşma lan. Kavuk. Dingük.
Şimdi sana
Bölgelerini koru.
sürpriz bir silah aldım. Riske girdim. Yürek yedim.
Sürpriz bir silah mı?
Sürpriz bir silah aldım. Tamam mı? Yürek yedim. Harbiden yürek yedim.
Emir Garant mı Sukut mu?
Ya görürsün reis şimdi benim canavarımı.
Bakın.
Abi bıraksana beni be.
Gladio kazandı.
Aga neyse gör.
Hocam kafama bomba gelirken ben ne yapabilirim?
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi taarruz bak. Oğlum Galatik harbiden güzelmiş lan. Wolf Team'i hatırlattı bana biraz ama olsun.
Şimdi
Özledik. Sıkıntı yok. Her türlü oynarız.
harbiden özledik yani.
Eski Wolf Team'ciler bir belirtin kankam bir yerinizi be. Bak mesela şimdi bunun içinden geçeceğim. Kapıdan çıkmaya mı korktun lan?
Adamı yakalarsam s**eceğim şimdi onu. Bakın.
Birazcık seninle fantezi de yapabilirim.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl istersen.
Sıkıntı yok kanka. Şimdi kendisi taarruz istedi. Bir de taarruz oynayalım.
Scoot bile geldim. Daha ne istiyorsun yani?
Bu maç yani kaybetmemek için çırpınacağız chat. Rahat olun bu arada.
Bak şimdi de buna da şey diyorlar.
40-50 FPS'te anca böyle bir oyunculuk oluyor.
Bak buna da
Adam 144 Hz bu arada.
seri. Bak şimdi onu korkuttum abi orada. O buradan geldi. O bombayı nasıl yemedim ben kanka? Oğlum. Tamam sis attın şu an kendine şey yaptın. Bak sisten.
Siki.
Zula kazandı.
Çünkü bak siz benim önüme sis atınca ben direkt valek oluyorum abi direkt.
Maçı kaybetti.
Hile, hile kesin hile.
Harbi mi yani?
Çok güzel maçtı. Eline sağlık. Harbiden güzel maçtı.
<laughs> Eline sağlık kardeşim benim.
Uzun süreden sonra ilk maçım ve eğlendim.
Yenemedik ama.
Harbiden eğlendim.
Eyvallah kardeşim benim. Ben de çok eğlendim.
Süperdi.
Bu arada eline koluna sağlık. Videoma geldiğin için teşekkür ediyorum.
Senin de sağ ol. Rica ederim.
Güzel bir maçtı. Yani.
İkincisini istiyorlarsa güzel beğeni bekliyorum ben.